Rekor kimde şimdi?
Ayak yalın.
Rekor kim? Ayakkabı mı topladın?
He.
Çorabı da çıkartıyor.
Ceyran. Atarım çorabı da.
Şey, ha, toprak cereyanı alsın vücudumuzun diye ayağımız yalın topla.
Nereye tutsam ceyran çarpıyor. Ben de ayak yalın gez. Onunla durma.
Şöyle yakın çek diyorlar. Yemlik otu neye benziyor diyorlar. Ha burada hani seninki, seninki az.
Bu yıkan. Yok az değil, ne azı?
Ne bileyim az duruyor.
Bana yetişemez kimse.
Yengeme yetişemem.
Yetişiyor.
Annen az işi olur mu hiç oğlum? Annen az işi.
He, baksana seninki az duruyor ama buraya göre değil mi? Anneminki dolu bir çuval. Ha, baksana şunlar.
Aha.
Onun da yok tabii.
Yemlik otu bu.
Al.
Kökü var şöyle. Ot şu.
Bunun misafirleri geliyor Antalya'dan.
Ha, Antalya'dakilere topladı değil mi?
He he.
He.
Al Mustafa. Ha. Yemlik oturuyor.
Ha, ha, yemlikler burada.
Buraya tutuyor.
Ha, bak görüyor musun?
Gene de bana yetişemez.
Yok, birinci annem gene de ne dersen de.
Yok. Ta yengem o bu işlerde pratik hakkını yememek lazım şimdi.
Ama çok top. Daha torbadakini dökmedi bak annem şu çantada.
Tabii.
Yok onda bir şey yok.
Ha.
Ayakkabı var.
Ha. Ah.
Yemlik otu bu.
Yıkandı mı daha kabarır ki bu.
Değil mi?
Bak Mustafa şunları bak görüyor musun?
E bunlar çok büyük gibi geçmiş gibi.
Yok geçme değil bak çok taze.
Taze gerçi mi?
Evet çok taze.
İyi, elinize sağlık bakayım ya.
Çocuklar var.
Ha.